Günaydın. Bugün sürmeliyi kısırlaştıracağım arkadaşlar ama içimde bir sıkıntı var. Hayır olsun Allah'ım, şerri hayra çevir. <laughs> Günaydın. Hepsini günden mamaya aldım bu gece. Bunu bu geceden aç, dokuz buçuktan beri aç. İlhan abi, ee, Toraman Toraman ve Şaduman diye bir takipçimiz biraz destek oldular. Allah razı olsun. Destek olmak isteyenler olursa kısırlaştırma için, mama için, tedavi için, her şey için kabulümdür. Bakalım ben şimdi anne kediye bakacağım. Yavrusu gelmiş mi ne alemde. Geceden beri bir takipçi çok kötü konuşuyor. Bütün moralim bozuk yani. Kendimi bilmesem onun söylediklerine inanacağım. Yavrumu buldun mu çocuğum?